Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, birlikte parayı karşılaştırma ve kuruş ve liraları işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu üçünü yapmıştık ama bir şey olmuştu. Sonra da kapattım videoyu ama genel tekrar yapabilirim. Evet arkadaşlar, burada beş, on, on beş, yirmi. Bu dört beş lirada ha, tam olarak yirmi tane var ve bir tane de Türk liram yirmi var. Şimdi yirmi ile yirmi kırk eder. Bu da kırk. Diğerine geçelim. on, yirmi, otuz, kırk. kırk. Sonra kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Bunda tam olarak kırk beş tane var. Bunda beş, on. Sonra tekrar madeni paralarım var. ona, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şu üçü şu an kırk, kırk beş, on yedi. Evet. elliye on ekledim. elliye on ekle altmış. Sonra da burada iki elli kuruşum var. Bir elli kuruş eşittir elli kuruş. Ve bir tane elli kuruş daha yüz kuruş eder. Yani bir lira. Yani bu ikisi bir lira. Yani burada altmış bir tane var arkadaşlar. Bir dakika, kalemim nerede? Heh, kalemimi burada arkadaşlar alıp geleyim. Evet arkadaşlar, yani bu arada üstte kapladım çünkü buradaki en altlar görünmüyor arkadaşlar. Kalemimi de aldım geldim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada altmış bir tane var dedik. Şimdiye kadar en çok bu altmış birlisi. Şimdi burada yüz, yüze yüz ekle, iki yüz, iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli bir, iki yüz elli iki. Burada iki yüz elli iki tane var. Oy, bundan çok var. Şimdi yirmiye kırk ekle, yirmi, kırk, altmış, seksen. Arkadaşlar bundan çok var. Ay. Akıyor akıyor. Evet şimdi bir, iki, üç, yirmi beş, üç, üç lira yirmi beş kuruş. üç lira. Şu tamam. Şu ana kadar hala iki yüz elli iki çok. Ne? iki, iki lira. Arkadaşlar ilk önce şu altlarını ekleyeyim, sonra bu iki lira şey yaparız. Şimdi iki tane yirmi beş kuruş, elli kuruş.
elli kuruş. Ben buna toplamı dört tane yirmi beş kuruş eşittir bir lira. Bunlar bir lira. Bunlar da bir lira. Yani iki lira. iki lira. Bunlar üç lira. dört lira. beş, altı lira. Burada sadece artı lira var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört. Bunlar bir lira. bir, bir ve şunlarla bir, bir, iki, üç. üç lira, dört lira ve beş lira. Burada beş lira var. Arkadaşlar burada şunları bir sileyim. Arkadaşlar burada ilk kez şey yapacağım. Ödev yaparak video. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi burada dört tane yirmi beş kuruş var. bir lira. Sonra on, yirmi, otuz, kırk, elli. Yani e, burada iki tane elli var. bir. Burada da dört tane var. iki. Bu da bizi kandırmaya çalıştı arkadaşlar. elli de bunu onlar on kuruşla yaptılar. O yüzden böyle şeylere dikkat edin. Burada kaç lira var dedik? üç lira. üç lira değil mi? Hayır, iki lira pardon. Evet, kazanan şov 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 sevgili seyirciler, kazanan iki yüz elli iki lira kazandı. Şimdi kuruş ve liraya geçelim. Evet, şimdi soruyu okuyorum. Arkadaşlar bu arada gözüküyor değil mi? Arkadaşlar çıkıp bakmam gerekiyor. Gözüküyor mu hepsi? Hepsi gözükmüyor. Arkadaşlar bu satırı bitirdiğimde biraz şöyle yapacağım, tamam mı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, aşağıdaki ben para değerlerini yazalım. Şimdi burada dört tane beş kuruş var. beş, on, on beş, yirmi. yirmi kuruş. Kere yazalım gitsin. Burada dört tane var. elli kere. elli kuruş. Kere yani kuruş demek. yirmi Türk lirası. yirmi Türk lirası. yirmi Türk Lirası. Türk lirası yazmanıza gerek yok. Sadece lirası yazalım veya T L lirası. Ay C yazalım, boşver. bir T L. Ben kaç para lira diyorum şeyleri de galiba doğru yani. Pek bilmiyorum. Çünkü ben ikinci sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Yaşım da yedi buçuk. Evet. yirmi, otuz, otuz lira, otuz lira. Arkadaşlar yazım güzel mi? yüz lira, yüz lira. Arkadaşlar şimdi biraz şöyle bir yapayım. Umarım görüntü gözüküyordu. on, yirmi, yirmi lira. Lira yazdım. iki yüz lira. yüz lira. Bunu da yazıyorum. Şöyle oldu mu? bir, iki, üç, dört. dörde beş ekle dokuz. Lira mı T L mi yazsam T L. Şöyle yapalım. elli kuruş, elli kuruş ne demiştik? E işte elli kuruş, yüz kuruş yani bir lira. bir T L. Oo, bir sürü beş var burada. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş lira. Buna geçelim. yirmi ile yirmi kaç oluyor çocuğum? Evet, kırk. kırk lira. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan bana like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ilk kez ilk kez böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, gelecek de daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.